Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısı sonrasında Bartın ve Zonguldak'ta sabah saatlerinde yoğun şekilde yağış mevcuttu ve metrekare yüz on yedi kilogram yağışın düştüğünü söylemek gerekir. Tabi sabah saatlerinde birçok aksamalar meydana geldi. Çok sayıda heyelan ve köprünün çöktüğünü söyleyebiliriz. Tabi bu yağış ara vermeden devam ettiği için e, Bartın Irmağı'nda, yani kent merkezinin içinden on üç kilometre boyunca e, Karadeniz'e akan Bartın Irmağı'nda da yaklaşık on metrelik yükselme meydana geldi. Şu anda da yükselme devam ediyor. Size gösterelim Bartın Irmağı'nı. Arkamda gördüğünüz yer yaklaşık yarım saat önce biraz daha seviyesi azdı ama an be an buranın seviyesi hızlı bir şekilde yükseliyor diyebiliriz. Şu anda e, o gördüğünüz yalı bölgesindeki yürüyüş alanları, diğer bölgeler tamamen sular altında kalmış oldu. Tabii bulunduğumuz bölge aynı zamanda e, işletmelerin de olduğu bir yer. Az önce polis ekipleri burada e, işletmeleri ve vatandaşları uyararak e, buradan e, araçlarını ve işletmeleri boşaltmaları istedi. Yine buraya giriş kapatıldı. E, önümüzdeki saatlerde suyun yükselme ihtimaline karşı şu anda yağış durmuş durumda. Yaklaşık iki saattir hiç durmadan e, yağdığını söylemek gerekir. Polis ekipleri söylediğim gibi buradan geçişe izin vermiyor ve e, burada bulunan işletmelerin tamamının e, boşaltıldığını da söyleyelim diyelim ve sözü yeniden merkeze sizlere bırakalım.
Bir sorum daha olacak sana. Hemen bırakmayacağım seni. Ee, özellikle görüntüleri de izledik bir yandan ama şunu da merak ediyorum. Vatandaşlarımızla ilgili e, resmiyete yansımış bir bilgi var mı? Herhangi bir kayıp ya da e, zor durumda e, kalma gibi bir durum söz konusu mu? Yoksa bununla ilgili bütün önlemler alındı mı? Ne durumda şu anda?
Şunu söylemek gerekir, Bartın Valisi Nurtaç Arslan yaklaşık bir saat önce e, bir açıklama yapmıştı bizlere, gazetecilere. E, herhangi bir can kaybının olmadığını fakat maddi hasarın büyük derecede olduğunu söylemek gerekir. Tabii Bartın genelinde bu sel e, afeti e, sadece bir merkezi değil, ilçelerin tamamında, beldelerin tamamında ve köylerde etkili oluyor ve çok sayıda evdeki vatandaşların da kurtarılması için AFAD ve diğer ekiplerin de e, canla başla çalıştığını söylemek gerekir. E, şu anda herhangi bir sıkıntının olmadığını ama yağışın da sabah saatlerine kadar devam edeceğini o noktada Bartın e, belediye hoparlöründen de vatandaşların e, dikkatli ve duyarlı olmaları istendiğini de belirtelim e, ve sözü yeniden size bırakalım.
Peki Ayhan Acar, çok teşekkür ediyoruz. Sana da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tabii ki zor şartlar altında yapıyorsunuz. Arkadaşlarımıza da bölge halkına da kolaylıklar diliyoruz. Evet efendim, devam edeceğiz şimdi. Malum Türkiye'nin